Aile Sosyal Hizmetler ve Sağlık İşçileri Sendikası Elazığ, Malatya, Diyarbakır, Bingöl ve Tunceli Bölge Başkanı Ahmet Deniz Gürtürk, Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenen Elazığ'daki sağlık çalışanlarının günlük çıplak ücretleri yüzde elli tazminat ücreti alabilmeleri için kurumlara dilekçe vermeleri gerektiğini söyledi.
Aile Sosyal Hizmetler ve Sağlık İşçileri Sendikası Elazığ, Malatya, Adıyaman, Bingöl ve Tunceli Bölge Başkanı Ahmet Deniz Gürtürk, Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenen Elazığ'daki sağlık çalışanlarının günlük çıplak ücretlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Depremden etkilenen on bir ilin afet bölgesi ilan edildiğini anımsatan Gürtürk, kamu çerçeve sözleşmesinden faydalanan iş kolumuza ait Sağlık Bakanlığı Üniversite Hastaneleri çalışanlarına protokolün olağanüstü çalışma başlıklı maddesine göre günlük çıplak ücretleri yüzde elli tazminat ödenir denilmektedir. Buna göre sendikamız bölge başkanlığına bağlı illerde afetten etkilenen işçi arkadaşlarımızın kurumlara dilekçe vermeleri gerekmektedir dedi.